Dünyanın en çok konuşulan dili Çince. bir buçuk milyardan fazla insan bu dili konuşuyor ve bu da dünyanın yaklaşık yüzde yirmisine tekabül ediyor. Bir dili öğrenirken hepimiz sorarız. Ben bu dili neden öğreneceğim? Evet, belki de Çince'yi de öğrenmek için bu soruyu sormamız lazım. Ben Çince'yi neden öğreneceğim? Bu soruyla başladığımız zaman zaten aslında hedefimizi belirtmiş oluyoruz. Ben neden İngilizce öğreneceğim? Neden Çince öğreneceğim? Neden Arapça? Neden İspanyolca öğreneceğim? Tarzı soruları kendimize sorduğumuz zaman aslında hedefimizi ve yolumuzu bir şekilde belirlemiş oluyoruz. İşte ilk sorumuz bu. Ben neden Çince öğrenmeliyim? Aman arkadaş ne öğreneceğim ya? Karınca yazısı gibi o. Yok işte kırk yaşına gelince bile anca onlar kendisi zaten konuşabiliyormuş. Aman dünyanın en zor dili bilmem ne öyle böyle bahaneleri zaten şu anda <laughs> duyar gibiyim aynı. Onlar Türkçe öğrensinler canım, ben de öğreneceğim bir buçuk milyar adam gibi gibi şeyler insanın aklını kurcalıyor eminim. Neden Çince öğreneyim'e geçmeden önce hemen bu videoya sponsor olan kendi Çince videomdan bahsedeyim. Evet, kendi kendime sponsor oldum. Sizlere YouTube üzerinden yirmi bir videoluk başlangıç kısmını bedava olarak yayınladığımız ve Udemy'de yetmiş altı videodan oluşan sıfırdan Çince öğreniyorum eğitim setinin tamamını çekilişle bedava olarak on kişiye hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için öncelikle kanala abone olmanız ve katıldım diye yorum yazmanız ve yorumunuzun yanında da Instagram hesabınızı bana I D olarak, yani kullanıcı adınızı bana yazmanızı rica edeceğim. Daha sonra da beni Instagram'dan takip etmenizi isteyeceğim. Böylelikle siz de bu çekilişe katılmış olacaksınız. Daha sonra otuz bir Temmuz'da da bu çekilişin sonuçlarını açıklayacağım ve toplam on kişiye bu eğitim setini bedava olarak vereceğim arkadaşlar. Detayları videonun açıklama kısmına koydum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi biz konumuza devam edelim. Instagram'dan size bugün bir hikaye paylaştım ve Çince'ye dair ne soru sormak isterseniz bana sorabilirsiniz dedim ve İlhan alt tire sıfır dokuz altmış üç adlı takipçimiz bir soru sormuş. Ya bu Çince ne işe yarar demiş. Çok güzel bir soru. Evet, bir dile başlamak için aslında bu soru sorulması lazım. Bu dil ne işe yarar? Ben bu dili neden öğrenmeliyim? Ne yapacağım? Benim ne işime yarayacak bu dil? Gayet güzel bir soru. Bununla beraber başlarsak hedefimizi en azından belirlemiş oluruz. Aslında Çince öğrenmek için birçok sebep var. Peki siz bir dili öğrenirken neden ben bu dili öğreniyorum diye düşündünüz mü? Eminim birçoğunuz gelecek adına iyi bir iş sahibi olmak veya kariyer planının bir parçası olarak yabancı dili öğreniyor. İşte size Çince öğrenmek için çok büyük bir neden.
İş sahibi olmak. Artık birçok şirket İngilizceyi ikinci bir dil olarak kabul etmiyor bile. Onu zaten biliyorsunuz. O zaten sizin yabancı diliniz değil gibi düşünerekten sizden ikinci bir yabancı dil istiyor. Peki şimdi diyeceksiniz ki ya bu dünyanın en zor dili. Ben bunu neden ikinci dil olarak seçeyim ki diye düşünebilirsiniz. Şimdi olaya şöyle geniş bir perspektiften bakıp neden Çince olması gerektiğini beraber görelim. Türkiye'de en çok konuşulan ikinci yabancı diller arasında Almanca, Arapça, İspanyolca gibi bu tarz diller var. Ve bu dilleri konuşan çok fazla insan var Türkiye'de. Fakat Çince konuşmaya gelince kaç kişi biliyor Türkçe, Türkiye'de? Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre Çin'de altı bin Türk vatandaşı yaşıyormuş. Şöyle bir kıyas yapacak olursak A B D ve Avrupa ülkeleri gibi gelişmiş ülkelerdeki yüz binlerce, hatta Almanya gibi ülkelerde milyonlara ulaşan Türk vatandaşlarımıza kıyasladığımız zaman altı bin çok küçük bir rakam. Ki zaten bu altı bin kişiden birçoğu da işlerini İngilizce olarak hallediyor. Bunu biliyoruz. Oradan da gitti mi birkaç bin, kaldı sana dört bin, belki beş bin tane Türk vatandaşı şu anda Çin'de yer alıyor. Bu yüzden Çince bilen bir kişi için iş sahasında rekabet çok ciddi manada azalıyor. E, halihazırda Çince bilen insana da ihtiyaç çok olduğu için, o konuda da bir talep olduğu için böylelikle siz eğer Çince bilirseniz sizin iş bulma imkanınız tabii ki kat kat artıyor. Belki bu noktada şunu düşünebilirsiniz. Ya ben Çince'yi öğrenene kadar giderim Almanca öğrenirim, ana dilim gibi öğrenirim. Rusça öğrenirim, onu da ana, ana dilim gibi öğrenirim. Ondan sonra kimse de beni geçemez diyebilirsiniz. Yalnız mesele düşündüğünüz gibi değil. Aslında Çince abartıldığı kadar zor bir dil değil. Zaten bunu eğitim setinde de göreceksiniz. Bedavadan gidip YouTube'dan direkt bakabilirsiniz. Kanalımızda var zaten. Ve bunun dışında aslında Çince diğer dillere göre çok da kolay bir dil. Burada Berrak X Tuna adlı kullanıcımızın Instagram'dan yazdığı mesaja bir bakalım ne diyor. Online üzerinden alınan bir eğitimle Çince'ye yani yeni başlayan biri ne kadar ilerleyebilir? Evet, çok güzel bir soru. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Direkt olarak kendi eğitim setimizden bahsedeceğim. Eğitim setimizde zaten Çince hocaların seslendirdiği birçok video var.
在汉语中打 招呼的时候，好 这个词非常有用。
Oradaki telaffuzlar olsun, oradaki diyaloglar olsun vesaire birçoğunu burada uzman Çince hocalar tarafından seslendirildi.
那除了 用好，我们还可以用什么样的 方式来打招呼呢？
Ondan dolayı sizin duyduğunuz şeyler Çinlilerin kendi ve Çince hocalarının aslında seslendirdiği sesler.
别急，我们来看看。
Bundan dolayı siz duyum olarak bunu Çince hocalarından duyacaksınız. Bunun ne faydası var? Çince tonların olan bir dil olduğu için içinde tonlar var. Mesela ma, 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 ma şeklinde dört tane aynı aslında ma sesi ama dört tonda ve bunların hepsi farklı manalara geliyor.
Eğer siz bunu yanlış duyarsanız ve bunu yanlış telaffuz ederseniz anlam da değişiyor. Bundan dolayı Çince setimizin böyle bir avantajı var. Çince hocaları bizim için seslendirdi. Bunun dışında karakter yazımı ve daha birçok taktik teknikle Çince nasıl çalışırı sizlere anlatmaya çalıştım. Zaten daha önce de bahsetmiştim. Siz bu eğitim setiyle çalışarak, online olarak çalışarak altı aylık bir Çince kursunda alabileceğiniz eğitimi alabileceksiniz. Tabii ki birçok dilde olduğu gibi yine sizin gayretinizle olacak bir şey. Yeni platformlar araştırıyorum. Yeni projeler içerisindeyim şu anda. Çinli hocalarla sizleri online olarak görüştürme düşüncem var. O konuda da gelişmelerimizi takip edebilirsiniz. Instagram hesabımdan veya burada YouTube kanalımdan size bunları aktarırım diyerekten hemen konuma devam ediyorum. Peki, şimdi size şöyle bir güzel bir şey daha söyleyeyim. Siz buraya geldiğinizde hani dedik ya, of nasıl öğreneceğim ben o dili, Almanca, İngilizcemi kendim ana dilim gibi geliştiririm ve iş kapanır dedik ya, öyle değil aslında. Eğer ki siz Çin'e gelirseniz sizin için bir sene gibi kısa bir süre Çince öğrenmeniz için yeterli olacaktır. Burada hemen başka bir takipçimizin bize yazmış olduğu soruya geçelim ve konuyla bağlantılı olarak cevaplayacağım onu da. Çince'de kendimizi rahatça ifade etmemiz için ne kadar karakter öğrenmemiz gerek? Çok güzel bir soru bu da. H S K sınavı var. Bildiğiniz gibi onun da eğitim seti gelecek. Hanyu Shuiping Kaoshi, yani Çince seviye tespit sınavı. Bunun da eğitim seti yakında gelecek. Onu da bekleyin. Şimdi bu H S K sınavı bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde altı ayrı sınavdan oluşuyor. Hepsi ayrı seviyeler bu arada. Hepsine girmek zorunda değilsiniz. beşinci sınava, dördüncü sınava, üçüncü sınava girebiliyorsunuz. Bu H S K sınavı bu şekilde. H S K üç altı yüz kelime, H S K dört bin iki yüz, H S K beş iki bin beş yüz ve H S K altı beş bin ve üzeri karakterden oluşuyor. Şimdi siz H S K üçü bilerek günlük ihtiyaçlarınızı çok rahat bir şekilde karşılayabilirsiniz. Yani altı yüz kelimeyle siz günlük birçok ihtiyacınızı halledebilirsiniz. H S K dört nedir? H S K dört bin iki yüz kelime. H S K dördü aldığınızda Türkiye'ye gittiğinizde herhangi bir turizm şirketinde iş bulma imkanınız var. Çok yüksek bir şey istemiyorlar. Tercümanlık için özellikle. Turist geldiğinde turist rehberliği yapmak için sizin H S K dört yani Çince'de bin iki yüz kelime öğrenmeniz yeterli oluyor. H S K beşiniz altınız varsa yine yapabilirsiniz o meslekleri ama sizin için belki daha geniş, daha güzel meslekler bulma imkanınız olabiliyor. Yani bu soruyu da kısacası bu şekilde cevap vermiş oluruz deyip devam ediyoruz. Resmi verilere göre Türkiye'ye gelen Çinli turist sayısı son yirmi yılda yirmi kat artıyor. Bu muhteşem bir rakam. iki bin on altıda yüz altmış yedi bin turist gelirken iki bin on dokuzda dört yüz yirmi altı bin Çinli turist geliyor. Yani bu demek oluyor ki Çinli turist sayısı Türkiye'ye gelen günden güne artıyor. E tabi gelen insanlar Türkiye'de iş yapıyorlar. Türkiye'yle iş yapanlar oluyor, iş gezisiyle gelenler oluyor vesaire derken Size yeni bir iş kapısı açılıyor ve Çince bilen eleman ihtiyacı daha da artıyor. Çince bilen eleman ihtiyacı arttıkça tabii ki sizin de iş bulma imkanınız bu şekilde artıyor. E, Çince bilen sayısı az. Bundan dolayı sizin bu düşük rekabette iş bulma imkanınız artıyor. Son olarak iş mevzunda şundan bahsedecek olursak Çin'in başlatmış olduğu bir kuşak bir yol projesi var. İpek Yolu üzerinde bulunan ülkelerin ekonomik, siyasi ve eğitim alanında yaptıkları ilişkilerle alakalı bir sistem, bir uygulama. Ve Türkiye'de tabii ki bunun içinde. Bununla alakalı birçok yeni proje var. Hatta Türkiye'de şu anda bazı pilot liselerde, ortaokullarda, hatta ilkokullarda bile şu anda Çince seçmeli ders açıldı. Artık Çince öğrenen sayısı da yavaş yavaş artmaya başlıyor. Bu projeler gösteriyor ki Çince geleceğin dili olma konusunda hızla ilerliyor. Ha bir de İngilizce biliyorsanız oh, tadından yenmez deniyor. Aynen öyle. Dünyanın her yerinde iş bulabilirsiniz. Zaten Çinler dünyanın her yerinde çok büyük bir nüfusa sahipler. Oralara gittiğinizde yine Çinli şirketlerde veya Çince ihtiyacı olan bazı yerlerde siz Türkçenizi kullanmayarak sadece İngilizce ve Çincenizi kullanaraktan işler bulabilirsiniz ki bunu yapan benim tanıdığım birçok insan var. Yurt dışında Çince ve İngilizcesiyle iş yapıyorlar. Çince bilmek için bir neden daha, bir buçuk milyar insan Çince konuşuyor dedik. Düşünsenize, bir dil öğreniyorsunuz. Diyelim ki bir sene içinde öğrendiniz ve bir senenin sonunda bir buçuk milyar daha fazla insanla iletişime geçme imkanınız var. Bu gerçekten muhteşem bir şey bence. Çünkü çok farklı bir dünya var burada ve özellikle Asya ülkelerinde ve Türkiye ile Batı ile aslında çok da çelişen çok farklı kültürlerin olduğu bir yer. Bu kültürü öğrenmek ve buradaki insanları anlamak için Çince de en büyük kapı. Çünkü Çinliler çok fazla İngilizce öğrenmiyor. Öğrenseler bile, bilseler bile İngilizceyi iletişime çok fazla geçemiyorlar. Çünkü biraz içlerine kapanıklar, böyle konuşmuyorlar sizle. Ondan dolayı siz Çince bilirseniz ortam biraz daha yumuşuyor ve onlarla iletişimde daha büyük adımlar atabiliyorsunuz. Dedim ya bu bir buçuk milyar, bu bir buçuk milyarın aslında daha da fazlası. Çünkü Çin'de resmi rakamlara göre bir nokta üç milyar nüfus var. Resmi olmayan rakamlara göre bir buçuk milyarın üzerinde. Bir de bunun dışında Malezya, Singapur, Filipinler, Japonya, Kore gibi ülkelerde de Çince bilen sayısı çok fazla. Hatta Filipinler'de başıma gelen bir olayı size anlatayım. Filipinlere uçak indi. Benim havaalanının içerisinde paramı bozdurmam lazım. Filipinler parasına dönüştürmem lazım. Yalnız unuttum. Ve Çin'de biz tabii alıştık WeChat'ten tak tak göndermeye, kullanmaya alıştık tabii. Ben paramı dönüştürmeyi unuttum. Cebimde beş kuruş Filipinler parası yok. Ne yapacağım?
Kafamı bir kaldırdım, hemen çekik gözlü aradım. Etraf zaten dolu, kaynıyor çekik gözlü. Onlar da zaten bir sürü e, iş görüşmesi için gelenler, gidenler vesaire oluyor, iş için gelenler. Onlarla görüşüyorlar. Ben hemen bir tane Çinliyi yakaladım. Dedim ki e, abi böyle böyle ben geldim ama paramı bozdurmayı unuttum. Ben sana WeChat'ten göndereyim, sen bana nakit ver, olur mu? Tamam dedi. Hemen gönderdik, aldık, verdik, bitti. Bakın çok rahatladım. Çünkü belki o sırada bulamayacaktım böyle ortak dilde birisini. Orada İngilizce de bilmeyen birisi olsaydı ne yapacaktım? Ama Çince vardı. Çok rahat bir şekilde adamla iletişime geçtim ve paramı gönderebildim. Yani şimdi Çince bilmenin dışında bir de bu rahatlıkları olduğu için WeChat'ten adam parayı gönderdim ve direkt olarak işimi halletmiş oldum. Çince öğrenmek için başka bir neden ise akademik dünyada en çok yayın yapan ikinci dil Çince. Yani akademik makaleler, dergiler, yazılar İngilizceden sonra en çok Çince olarak yayınlanıyor. Ve bu da ister istemez sizi tabii ki yepyeni bir dünyaya daha açmış oluyor. Siz birçok konuyu ve farklı konuları belki İngilizceden dışında bir de Çince olarak da araştırmaya başladığınızda sizin yine o boyutunuz, bakış açınız genişlemiş oluyor. Evet, bu videoda da size neden Çince öğrenmeliyiz ile alakalı birkaç aklıma gelen şeylerden bahsettim. Daha birçok şey var. Fakat burada birazcık daha maddi meselelerden bahsettik. Bir de işin daha böyle duygusal, daha farklı boyutları da var. Onları da isterseniz başka bir bölümde anlatmaya çalışırım. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler abone olmak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazıp Instagram hesabınızın kullanıcı adınızı katılıyorum yorumunuzun yanına yazmanız ve Instagram'dan beni takip etmeniz yeterli. Sonrasında size on kişiye de bedava olarak sıfırdan Çince öğreniyorum eğitim setini ben vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Zaijian.